Bir başka deneyim, yine bizim en baştan beri yanımızda olan ve deneyim konusunda hassasiyetleri olan bir de zor bir sektör aslında. Nasıl yapıyorlar birazdan dinleyeceğiz ama Vaillant Pazarlama Direktörü Hazım Bumin'i ben ekrana alayım. Şeyi ilginç, başlığı ilginç. Düşük ilgi, evet. Yüksek çeviklik, her şeyi yapıyoruz. Ya bundan sonrası? Bundan sonrası sevgili Hazım Bumin olacak. Sizi dinliyoruz.
Herkese merhaba. Günsel Hanım, burada sizlerle birlikte olmak her zaman olduğu gibi büyük bir keyif. Düşük ilgi dedik çünkü düşük ilgi kategorisini sembolize etsin diye. Yüksek çeviklik dedik çünkü hani bir şekilde şimdiye kadar anlattığımız bir hikaye vardı. O hikayeyi çok hızlı bir şekilde geçtiğimiz bir, bir buçuk ay içerisinde değiştirmek durumunda kaldık. Bir yere geldik. Peki bundan sonra ne olacak? Bunların hangileri kalıcı olacak? Ve hani bizi dinleyen diğer sektördeki iş arkadaşlarımıza da neler anlatabiliriz? Bunları özetleyecek bir başlık bulmaya çalıştık. Şimdi müsaade ederseniz sunumumu yansıtaraktan başlayayım. Evet, galiba görünüyor. 2 yıl önceki sunuma baktım dün, bu sunumu kaydederken. 2 yıl önce de tam bugün yapmışız. Yani bugün 8 Mayıs. 9 Mayıs 2018'deymiş 2 yıl önce yaptığımız sunum ya da toplantı. Orada bir hikaye anlatmıştık. O hikayeden bir iki tane slaytı şimdi size göstermek istiyorum. Çok fazla detayına girmeyeceğim. Ona da gelmeden şunu anlatayım. Vaillant'ı bilmeyenler için söyleyeyim. Vaillant nedir, ne yapar? Vaillant 150 yıllık bir Alman devi. İklimlendirme sektöründe çalışıyor. Bu aşağıda görmüş olduğunuz bebeklerimiz bizim aslında ekmek teknelerimiz tabiri caizse. Bunların içerisinde kombi klima gibi bize nispeten aşina olduğumuz ürünler de varken daha B2B çözümlerimiz de var. Bunların satışı ve servisleriyle hizmet veriyoruz. Türkiye'de, dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi. Şimdi Günsel Hanım, sizin de ifade ettiğiniz gibi bizim sektörümüz birazcık farklılık gösteriyor. Sebebi de şu, çok basit bir şekilde satın alma serüvenini buraya koymaya çalıştım. Az evvel Çağnur'un konuşmasını dinledik. MediaMarkt'ta birçok ürün var. Ama bizim ürünlerimiz MediaMarkt'tan gidip aldığınız gibi ya da Amazon'dan sipariş ettiğiniz gibi kullanabileceğiniz ürünler değil. Bizim ürünlerimizin bir mühendislik çalışmasıyla beraber gelmesi gerekiyor. Yani cihazı gidiyorsunuz, bir bayiden seçiyorsunuz. Daha sonrasında evinize bir keşif ekibinin gelmesi gerekiyor. Bir mühendislik çalışmasının yapılması gerekiyor. Siz anlaştıktan sonra evinizin dört bir tarafının delinip boruların geçirilmesi, radyatörlerin takılması gerekiyor. Yani hep diyoruz ya, ürün değil deneyim, deneyim konuşalım diye. Bizde bu konu gerçekten çok ama çok ortada.
Bu sebepten 150 yıldır Vaillant tüm dünyada müşteri memnuniyetini her şeyin odağına koymuş bir firma. Bunu da biz de uygulamaya çalışıyoruz. Çok fazla detaya girmek istemiyorum ama bizim mükemmel müşteri deneyimi için rakiplerimizden ayrıldığımız iki tane nokta var mesela. Bunlardan bir tanesi satın alma tarafında. Sektördeki diğer oyuncular gibi geniş toptancı ağlarıyla çalışmak yerine biz münhasır ve seçilmiş olan satış noktaları üzerinden satışımızı gerçekleştirmek istiyoruz. Bunun sadece ürünün anlatılması için bir önemi yok. Aynı zamanda buradaki kişiler sizin evinize gelip o mühendislik hizmetini, o tesisatı aktaracağı için, montajını gerçekleştireceği için bunun da en iyi düzeyde olabilmesi için biz bizim ürünlerimizi sizin evinize tesisatını gerçekleştiren kişilerin her konuda belirli kriterlere sahip olmasını istiyoruz. O da değil, servis de önemli. Zonguldak'taki çok sevdiğimiz bir iş ortağımın güzel bir lafını söyleyeceğim. Tesisat bir kere alınır ama fatura ömür boyu gelir der o. Sadece fatura gelmiyor, aynı zamanda biz de size her yıl gelmek durumundayız. Çünkü kombinizin bakımını her yıl yapmanızı öneriyoruz. Aynı zamanda bir problem yaşamanız durumunda tabii ki istediğimiz bir şey değil. Her an sizin yanınızda olabilecek ailenizin bir bireyi olmak durumumuz var. Burada serviste de farklılaşan bir yapımız söz konusu. Yine sektördeki diğer oyuncular gibi çeşitli firmalarla anlaşarak onlarla servis hizmeti vermiyoruz. Biz çağrı merkezimizi de servis çalışanlarımızı da kendi bordromuzdaki personellerimizle yürütmeye çalışıyoruz. Bu da bizim hani müşteri memnuniyetini mükemmel hale getirmek için ve her konuyu kontrol edebilmek için tercih ettiğimiz bir yöntem. Bunları niye anlattım? Yani bir şekilde biz gerçekten ürün değil deneyim ya da deneyim büyüktür ürün bakış açısıyla ilerlemeye çalışıyoruz. Peki şimdi bu hikayeyi bir süredir anlatıyorduk. Peki ya Covid? Yani Covid geldi, ne oldu? 4-5 tane bizim yaptığımız bu serüvende etkileyecek önemli değişiklikten bahsetmek istiyorum size. Tabii ki hani birçok şirketin yaptığı gibi biz de hani hemen ilk gün daha bu konu Avrupa'da yayılmaya başlar başlamaz bir Covid iletişim kurulu kurduk ve hani orada her türlü önlem günlük bazda değerlendirilir oldu. İç iletişim bunun en önemli parçalarından bir tanesi. Bununla ilgili bir şey koymadım ama öncelikle ekip olmak çok önemli. O ekibi bilgilendirmek ve o ekibin motivasyonunu, o takımdaşlığı vurgulamak çok önemli. Bu kurumunda yaptığı, bu kurulun da yaptığı en önemli işlerden bir tanesi bu oldu. Peki şimdi ufak ufak geçelim. Şimdi Öyle bir sektör ki doğalgaz sektörü, sokağa çıkma yasağında bile hizmet verme yetkisi ve yükümlülüğü olan da bir iş kolunda çalışıyoruz aslında. Çünkü doğalgaz var, istenmeyen bir şeyle karşılaşılabilir ya da onun dışında kışın ortası soğuk havalarda, hatırlayacaksınız zaten karantinanın ilk dönemleri oldukça soğuk geçti. Cihazınızda yaşanan bir sıkıntıyla yani soğuk havada, soğuk bir evde oturmak hiç sevimli bir şey değildir. O yüzden bizim ekiplerimiz ilk gün itibariyle hizmetlerine devam etmek durumundaydılar. Bunun da meşakkatli bir organizasyon oldu tabii ki. Bütün prosedürlerin belirlenmesinden tutun, her türlü teçhizatın seçilmesine kadar toplum sağlığını düşünüyorsunuz, çalışanlarımızın sağlığını düşünüyorsunuz, müşterilerimizin sağlığını düşünüyorsunuz. O yüzden hani her eve giderken o evdeki karantina durumundan tutun da o evdeki salgın durumu vesaire gibi konuların incelenerek bunlara göre uygun teçhizatlar, tulumlar vesaire hizmet verilmesini gerektiren bir yapıya sahiptik. Yani bu sektör, bu dönemde çeşitli kahramanlar vardı. Başta sağlık çalışanları olmak üzere. Bizim de aslında kahramanlarımız sokağa çıkma yasağında bile dışarıda olan servis çalışanı, ekip arkadaşlarımız oldu. Call Center'da yapılan bir tabii ki önemli bir gelişme var. Bu bizim çok gurur duyduğumuz ve mutlu olduğumuz bir konu oldu. Biz bir gün içerisinde call center'ımızı evden çalışma sistemine geçirebildik. Çünkü bunu antrenmanlıydık. Bizim çünkü mobil call center hizmetimiz var. Biz bazen işte çeşitli site gibi yerlere satış yaptığımız zaman orada sadece çağrı merkezi üzerinden destek vermek istemiyoruz. Aynı zamanda araçlar içerisinde bir ya da iki tane arkadaşımız gidip belirli bir süre o site içerisinde hizmet verebiliyorlar. Böylece hani tüm Türkiye'den gelen çağrılara yanıt verirken aynı zamanda işte arabanın kapısını çalıp da gelen kişiye birebir yüz yüze hizmet vermeyi de değerli buluyoruz. O yüzden bu antrenmanımız olduğu için çok hızlı bir şekilde biz evden çalışmaya geçebildik. Çeşitli bu müşteri deneyimi konusunda antrenmanlı olduğumuz bu konu bize avantaj sağladı diyebiliriz. Onun öte yanında Facebook'tan Serkan Bey'in keyifli ve güzel bir sunumu oldu. Vaillant Türkiye'de kurumsal hesabıyla tamamen çağrı merkezini full entegre bir şekilde WhatsApp üzerinden hayata geçiren ilk 2-3 firmadan bir tanesi. Ve bunu yaparken de aslında telefonda ne yapabiliyorsanız her türlü işleminizi, hatta daha fazlasını yapabildiğimiz bir yapıdan bahsediyoruz. Bu bizim için oldukça önemli bir nokta. Call Center'da 7/24 hizmet vermeye ve burada aslında chatbot da kullanmadan birebir hemen insan temasıyla bunu yapmaya biz markamızın seviyesi sebebiyle önem veriyoruz.
4 yıl önce bir vizyon koymuştuk ortaya. Demiştik ki 7/24 call center'ımız var, çok güzel ama artık telefon her şey değil. Müşteri hangi kanaldan istiyorsa, WhatsApp'tan tutun Telegram'a, Messenger'dan tutun Twitter'a, biz anında 7/24 hizmet vermemiz gerekiyor artık demiştik. Bunun da meyvelerini aslında bu pandemi döneminde oldukça gördük. WhatsApp'ımız zaten vardı. Diğerlerini de devreye almıştık. Bunlarda da 7/24 hizmete geçtik. Bu bize şunu sağladı. Hani ortalık toz dumanken bir de müşterilerimizin acaba bir yerde bir sorusu kaldı mı? O soru işareti bizim kafamızda olmamış oldu. Yani bir şekilde bütün topları havada tutabilmek adına bizim elimizi kuvvetlendiren önemli bir gelişme oldu bu. Tabii ki bundan sonra bizi ne bekliyor orada söyleyeceğim ama hani dijitalleşme bir şekilde birçok şeyi çok fazla hızlandırdı. 7 yıl kadar hızlandırdığını okudum geçen gün bir makalede birçok yerde. Haliyle biz de şu anda bu sosyal izolasyon ya da işte gönüllü karantinalar sırasında hangi adımlarımızın, bu yolculuktaki hangi adımlarımızın biraz daha zorlandığını tespit edip oralara da ufak ufak dokunuşlar yapmaya başladık. Bu da devreye aldığımız işlerden bir tanesi. Bir cihaz almak istiyorsanız bir mühendislik çalışması lazım. Ama birden fazla kez evinize gelinmesi gerekebiliyor. En azından biz bunun sayısını azaltabilmek için daha siz karar vermeden ilk yapmış olduğunuz görüşmeleri dijital platforma taşıdık. Bu da hani bizim Türkiye'nin dört bir tarafında en çok ilgi gören uygulamalarımızdan bir tanesi oldu. En son aktarmak istediğim şey de aslında bizim iletişim faaliyetlerimizden bir tanesi. Birçok firma gibi hani biz de ilk günden itibaren iletişimimize devam ettik. Buradaki tonumuzu değiştirdik elbette. Ve burada yapmaya çalıştığımız şey de tabii ki hani evde kal iletişimi, birliktelik mesajları, sağlık çalışanları başta olmak üzere bu dönemin kahramanlarına yönelik iletişimlerimizi yaptıktan sonra enerjimizi neye harcayabiliriz diye düşündük ve iletişimde de insanlara pozitif mesaj vermenin önemli olduğunu kanaat getirdik. Vardı bir podcast projemiz ve bu podcast projemizi çok hızlı bir şekilde devreye aldık. Spotify'dan Apple Podcast'a kadar her türlü yerde dinleyebilirsiniz. 2 hafta önce Mirgin Cabas'la başlamıştık. Bugün de psikolog Beyhan Budak'la Kafa Rahatlatan Sohbetler Podcast kanalını devreye aldık. Çok fazla dijital içerik var ve tüketiliyor şu anda. En önemli konu burada kaliteli bazı şeylere erişebilmek. Biz de burada hani üzerimize düşeni yapmaya çalıştık. Keyifle dinlediğimiz, hani benim de en hoşuma giden projelerimizden bir tanesi oldu.
Pardon, bir saniye geçtim. Peki bundan sonra ne olacak? 5-6 tane trendten bahsedeceğim size. Bu trendlerin bizim sektörümüzle alakalı olan, bizi etkileyen ve hani belki de bir şekilde başkalarına da ışık tutabilecek konular olduğu için bunları seçtim. Bunların bazılarının üzerinden hızlı geçeceğim. Sebebi de şu. Bu uzaktan çalışma, remote working ile ilgili koyduğum slide. Çok fazla felsefesi yapılan, klişe hale gelmiş bir konu. LinkedIn'i açtığınızda defalarca her yerde bunlarla ilgili ilkeleri ya da felsefeleri görebiliyorsunuz. Detayına girmeyeceğim ama söyleyeceğim şey şu. Bu oldu. Hepimiz de bunu kendimiz deneyimliyoruz. Bir şey aslında okumamız o kadar da gerek yok. Biz kendi üzerimize düşeni burada yapmaya başladık. Bu düzen bu şekilde devam ettiğinde servisimizden call center'ımıza ya da işte beyaz yakalı arkadaşlarımıza kadar neleri değiştireceğimizi, nelerden nasıl fayda ve avantaj sağlayabileceğimizi değerlendirmeye başladık. Başka bir klişeye geçelim. Hepimiz dijitalleştik mi? Evet, Covid'den sevgilerle hepimiz dijitalleştik. O ya da bu şekilde firmalar şu anda gerek zorunluluktan, gerekse inovatif bakış açılarından bazı şeyleri hayata geçirdiler. Tüketiciler de bunları bir şekilde deneyimlediler. Geçmiş olsun. Bundan sonra tüketici bir yerde, bir markada sizin sektörünüz olmasa bile bir şeyleri deneyimlediği zaman bunun benzerlerini de sizde bekliyor olabilir. Yani herhangi bir yerden bir çiçek siparişinin atıyorum saati verilebildiği zaman benim sektörümde servisi saatle vermek belki bir standart değilse ben bunu yine de müşterime vermek durumunda kalacağım. Çünkü müşteri bir şekilde böyle bir şeyin yapılabilir olduğunu düşünmüş olacak. Sektör ayrımı burada yapmaksızın. Biz de bu arada saatli randevu veriyoruz bu arada ama sadece örnek olsun diye ifade etmek istedim. Tüm sektörlerde hizmet standartlarının baştan aşağı değişeceği ya da gözden geçirileceği aşikar. Değil mi? Yani şu anda işte maskeler, tulumlar, dezenfektanlar, onun dışında mesafe kuralları hayatımıza girdi. Yarın öbür gün bunları yapmayan firmaların da ayıplanacağını ya da bir şekilde negatif karşılanacağını söylemek yanlış olmaz. Bunu 10 yıl önce bizim servis çalışanlarımız galoş giyerekten evlere gidiyorlardı ve bu sektör standartı falan değildi. Şu anda çok basit bir elektrikçi ihtiyacınız olduğunda o eve geldiğinde galoş giymediği zaman hepimiz şaşırıyoruz, değil mi? Yani bazı şeyler hayatımızın içine geldi. Tabii bu o kadar da basit bir şey değil. Yani sadece efendim maske o bu şu mu takılacak? Hayır, o takılmayacak. İnsanların artık hizmet aldıkları kişilerde onların hizmet standartlarını bir kez daha gözden geçireceğini düşünüyoruz. Bu yüzden hani kaliteli ve düzgün hizmet verdiği bilinen bu şekilde algı oturtabilmiş olan markaların avantaj sağlayacağı noktalardan bir tanesi bu olacak diyebiliriz.
Benim en sevdiğim, bununla ilgili çok okuyorum bu aralar. Bununla ilgili trendleri değerlendirmeye çalışıyorum. Evlerimizin yuvaya dönüştüğünü gördük. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi hani hepimiz eve geldik, evimizde kalmaya başladık. Bundan pek fazla hoşlanmadık önce. Bunu sevdiğim, Esaretin Bedeli diye çok sevdiğim bir film var. Birçoğumuzun izlediğine eminim. Hani oradaki güzel bir cümle var. Hapishane duvarlarına ithafen şöyle diyor. Önce onlardan nefret ediyorsunuz. Daha sonra onlara alışıyorsunuz. Daha sonrası onlara bağımlı oluyorsunuz gibi bir cümle var. Ekranda da görebilirsiniz. Bu bizim için de geçerli oldu aslında. Önce bu evde kalmaktan pek de hoşlanmadık. Çok şikayet ettik. Sonra yavaş yavaş alıştığımızı düşünüyorum buna. Ev zaten bir hapishane değil bu arada. Ama hani orada zorunlu olaraktan kalıyor olmak önce bize bir miktar rahatsızlık vermiş olabilir. Ama daha sonra buradaki güzellikleri fark ettik ve hani evimizin yuvaya dönüştüğünü de gördük. Hepiniz paylaşımları görmüşsünüzdür. Evin dekorasyonunu değiştirenden tutun. İşte do it yourself bir yerden herhangi bir şeyler alıp evini farklı şekilde boyayan ya da dekore eden insanları görmüşsünüzdür. Yani sözün özü eve birazcık daha değer veriyor olacağız. Bu da eve yapılacak olan yatırımların tekrar gözden geçirileceği, daha konfor sağlayan markalara daha fazla öncelik verilebileceği konusunda bizim için önemli bir nokta. Bizim marka sloganımız evimin konforu. Evlere konfor katmak için 150 yıldır çalışıyoruz. Şu anda hani herkesin bu konuya birazcık daha odaklandığı noktada bu da hani önemli noktalardan biri olur diye düşünüyorum. Bir sonraki trende geçersek şöyle bir soru yazdım. Bizim için önemli olan harcamalara daha fazla pay verecek miyiz? Şu konuşma balonlarını mutlaka gördünüz, duydunuz. Ya işte bir futbol takımını giydirecek kadar beyaz gömleği niye almışım? Ya da işte her gün bir kahveye neden şu kadar para veriyormuşum, şu kadar ayakkabım neden oldu gibi soruları insanlar sorgulamaya başladı. Pandemi nedeniyle ekonomik darboğaza düşen insanlar için demiyorum. Herkes bir şekilde evinde durduğu dönemde bazı şeyleri sorguladı. Önümüzdeki dönemde de bunun etkili olacağını düşünüyoruz. Bu tabii ki hani harcamalar kısıtlanacak demek değil. Bence bizim için daha fazla önemli olan harcamalara daha fazla kaynak ayırabileceğiz demek oluyor. Yani bir yıl boyunca daha az gömlek, daha az ceket alacaksa birisi senelerdir para biriktiremediği, alamadığı o saat için para biriktirebilir şu anda. Bu aynı şekilde evdeki birçok cihaz için de geçerli. Çok fazla gömleğiniz olabilir ama belki onu sadece havayla ozonla temizleyen bir çamaşır makinesi alsanız o gömleklerinizin ömrünün daha da uzun olabileceğini düşüneceksiniz belki. İşte 500 lira, 1000 lira daha fazla para verip bir üst model çamaşır makinesi almaya daha fazla özen gösterebilir insanlar. Bu aynı şekilde iklimlendirme sistemleri için de geçerli. Gidip de bugün dışarıda yapacağınız harcamalar yerine evinizde sizin için gerçekten önemli olan, evinize konfor katan bazı cihazlara çok daha görece olaraktan cüzi tutarlar ödeyerekten buradaki alışkanlıklarınızı daha üst bir seviyeye taşıyabilirsiniz diye düşünüyorum. Pazarlamanın 4 tane P'si var. Bunu hep konuşuyoruz. 4P aslında günden güne artıyor ve artıyor, genişliyor. Geçtiğimiz 1-2 yıldır da son derece hararetle tartışılan bir şey var. Bu purpose, bu anlam konusunda bu 4P'ye eklendiğini konuşuyoruz hepimiz. Ve bunun üzerine çalışmalarımız sürüyordu. Bu dönemde herhalde bu da çok fazla hızlandı. Hemen hemen herkesin iletişimlerinin daha bu anlam arayışına, daha bu anlama odaklandığı bir yapıyı gördük. Bunun önümüzdeki dönemde de hızlanacağını ve değer kazanacağını düşünüyoruz. Göstermek istediğim son slide bu. Top pazarlamada dedim. Burada pazarlamayı aslında deneyimi de içine alaraktan ifade etmeye çalışıyorum. En başta da söylemiştim. Bu pandeminin ilk başında daha çok iş operasyon, servis, o bu şu gibi konularımıza odaklanmıştı ama şimdi yavaş yavaş konunun pazarlamanın omuzuna geleceğini düşünüyoruz. Çünkü az evvel bahsetmiş olduğumuz bu trendler ve değişiklikler eşliğinde neyi neden yaptığımızı, diğer sektördeki diğer oyunculardan farkımızın ne olduğunu daha farklı bir dille tekrardan anlatmak durumunda kalacağız. Bu deneyimi aktarmak da dediğim gibi pazarlamanın ve işte bu deneyim departmanlarının sırtında olacak. İşte o yüzden burada böyle bir görsel kullanmaya çalıştım. Bir ekip olmak önemli. Herkes bekliyor. Topun başında biz varız. Bu da bir şekilde bizim firmamızın başarısını tayin edecek diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Pazarlamanın çok görevi var. Yani pazarlamanın insanların yeni baştan iyileşmesine katma değer yaratması lazım. İnsanların doğru ürünü doğru zamanda doğru fiyatta alması için eğitmesi lazım. Hem şirketlerinin yaşaması için gerekli olan süreci yönetecekler ama diğer taraftan da dünyayı korumak için gerekli sorumluluğu hissedecekler. Pazarlamacılar da şapkalarını önlerine koyup düşünecekler diye düşünüyorum. Yeni yeni görevleri var pazarlamacıların gerçekten. Ben öncelikle teşekkür ederim. Sorular var. Ben <clears throat> aslında Çağnur'a sorulmuştu. O soruyu size sorabileceğimi düşünüyorum.
Dinleyenimizin sorusuna yanıt vermiş olalım. Hem Yusuf Turhan soruyor. Diyor ki sadece satış sürecinde değil, ürün kullanımı deneyimlerinde nasıl rol alıyorsunuz ki sizin deneyime yönelik de bir alanınız var. Bu soruyu Fatih Çiftçi de +1 diye betimlemiş. Yani şu anda iki kişiye yanıt veriyorsunuz.
Pekala. Yani bir tane örneğini vermeye çalıştım aslında orada. O satın alma yolculuğunda, o deneyimde görüntülü keşif sistemini hayata geçirmiştik. Çünkü sadece salt üründen bahsetmek mümkün değil bizim içimizde. Servis tarafıyla ilgili ve kullanımla ilgili aslında çok önemli iki tane şey burada vurgulama fırsatını verdi bu sorular bana. Biz bu 5-6 yıldır akıllı oda termostatları üzerine konuşuyoruz mesela. Diyoruz ki akıllı oda termostatlarını alacak olursanız hani hem evinizi optimum derecede ısıtabilir ve tasarruf sağlayabilirsiniz, hem de cihazlarınıza uzaktan erişebilirsiniz diyorduk. Cihazlarınıza uzaktan erişmek iki türlü oluyor. Bunlardan bir tanesi siz hani evinizde değilsiniz, evinizdeki ayarları gözden geçirip değiştirebiliyorsunuz. Hem de cihazınızda bir problem olduğu zaman bizim servisimiz siz daha konunun farkına bile varmadan onu sezip ona müdahale edebiliyor ve size o konuda yön gösterebiliyor. Bu da belki de sizin evinize bir servis teknisyeninin gelme zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. İşte bu tip konuları biz bir süredir konuşuyorduk. Tabii ki tüketici davranışlarını değiştirmek çok kolay değil. Ama dedik ya işte bu dijitalleşme geldi, 7 sene ileri gittik birçok konuda. Şimdi bu ve bunun gibi hizmetlerin daha fazla önem kazanacağını, takdir göreceğini ve kullanılacağını düşünüyoruz. Bu tip hikayelerle aslında ürünlerin kullanımı konusunda da deneyimi iyileştirmeyi hedefliyoruz. Ben sizi duyamıyorum bu arada Günsel Hanım, sesiniz kapalı.
Ben bunu hep yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Ben yine çok öğrendim söylediklerinizden, anlattıklarınızdan. Bambaşka bir boyuta aktarılmış aslında sattığınız ürünün hizmet alanı bakıldığı zaman satıştan kullanımına kadar farklı bir noktaya gidiyor. Ben hep şöyle düşünürüm. Daha çok aşk ve nefret ilişkisi vardır Vaillant gibi ürünlerde. Vaillant diyorum ama yani aynı kategorideki ürünlerde.
Alırken ondan beklediğiniz faydaları düşünürsünüz ve kullanırsınız. Ama bir şekilde aksadığında da bir anda nefret etmeye başlarsınız. Servis elemanlarını hem beklersiniz aşkla hem de geldiklerinde şimdi bana çok iş çıkacak diye nefret ilişkisini yaşarsınız. Bu sadece sizde değil, beyaz eşyada da diğer işlerde de böyle. Ama gözüküyor ki, isterseniz birlikte toparlamış olalım bu ilk bölümü. Çünkü sizinle bitiriyoruz.
Peki.
Şöyle, Akan'ın söylediği bir cümleyle başlayayım. Herkes Covid sonrasında bembeyaz bir sayfayla gelecek. Alanlar da, satanlar da, tüketiciler de, müşteriler de, markalar da ve beyaz yakalılar da bembeyaz bir kafayla gelecekler. Bembeyaz bir akılla gelecekler. Çünkü geçmişte yapılan her şey geçmişte bırakılacak. Ne olacak? Biz yeni dönemde her birimiz öncelikle hem kendimiz için, hem şirketlerimiz için, hem toplum için yapacağımız şey sağlığı korumak olacak. Hangi işi yapıyorsak olalım, hangi alanda çalışıyor olursak olalım, nerede yaşıyorsak olalım, yaşıyor olursak olalım, sağlığı korumak üzere çaba göstereceğiz. Bu şu sonucu çıkartıyor açıkçası. Bütün şirketler önce yola sağlığı korumak üzerine çıkacaklar. Bu da ne demek? Bütün şirketler sağlık üreten, sağlığı koruyan ve sağlık düşünen şirketler olacaklar. Kombi üretiyor olabilirsiniz ama önce sağlık iletişimi yapacaksınız ve tüketicilerinizi nasıl koruyacağınızı bunun üzerinden anlatacaksınız. Dünya değişti mi? Değişiyor. Yeni normal nedir? Olacak mı? Biz bundan nasıl geçeceğiz? Böyle konuşarak, akıl çatarak, birbirimizden öğrenerek ve yaptıklarımızın iyilerini alıp daha sonra onları geliştirerek önümüzdeki süreçte daha iyi bir dünyada, daha iyi bir ekonomide ve daha iyi bir insanlıkta beraber yaşamak üzere diye dileklerimi sunayım. Bizim öğleden sonra da biliyorsunuz UX Alive'ımız var. 1.30'da başlayacak. Orada tekrar dinleyicilerimizle buluşmak üzere. Şimdilik ben hoşça kalın diyeyim. En son hoşça kalın da belki siz söylersiniz.
Çok teşekkürler. Kendi sunumumda şöyle bir şey ifade etmeye çalışmıştım. Çok fazla içerik var şu anda dijital olaraktan. Ama bunların hani kalitelisini bulmak o kadar kolay olmuyor. Marketing Türkiye'nin de düzenlemiş olduğu etkinlikler her zaman kalite çıtasını hep yukarı taşıyor. Bu da çok kaliteli bir içerik oldu.
Teşekkür ederim.
Bir parçası olmama izin verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Vallahi çok güzel söylediniz. Hiç bitirmeyelim, siz devam edin.
<chuckles>
<laughs> Çok mersi. Görüşmek üzere.